Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Beyhan Hanım'ın Gülperi'ye yaptıklarından sonra Gülperi kendisini bir kenara çekecek. Tabi Emir de Gülperi'nin üzüldüğünü gördükçe o da yıkılacak. Ve yeni bölümlerde Sarı İsmail'den intikamını alan Savaş bu kez de Beyhan Hanım'ın Tarhunlardan intikamını almasını istemesiyle ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Savaş gönlünü Gülperi'ye kaptırdı. Tabi her ne kadar Tarhunlara zarar vermek istemese de Beyhan Hanım'ın artık baskılarına dayanamayıp intikam peşine düşecek. Kemal ve Narin ise en son telefon sinyalini takip edip masanın her ne kadar yerini bulsalar da bu kez Oktay yerlerini değiştirecek. Tabi Kemal ve Narin masanın atkısını kanlı bir şekilde bulduktan sonra masala bir şey olacak diye çok korkacak. Ve yeni bölümlerde Oktay artık masalın yaşaması için büyük bir ihtimalle masalı hastaneye gö- götürecek. Ve böylelikle Masal da Oktay'dan kurtulmuş olacak. Fakat Kemal ve Narin Oktay'ı hapse gönderene kadar asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde Masal hastaneye gittikten sonra yavaş yavaş kendini toparlamaya başlayacak. Ve Oktay'ın o kadar da kötü biri olmadığını anlayacak. Çünkü Oktay her ne kadar Kemal'e zarar vermek istese de Masal'a aşık olduğu için şimdilik intikamını erteleyecek. Emir ise artık Gülperi'ye kimsenin zarar vermemesi için onunla evlilik yolunda ilk adımını atıp artık onu kimseye ezdirmeyecek. Fakat Savaş bu ikiliyi ayırana kadar asla durmayacak. Çünkü Savaş Gülperi'yi bir an olsun aklından çıkaramıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.